Mide ülseri. Mide ülseri, mide iç yüzeyinde veya on iki parmak bağırsağında oluşan yaralardır. Bu yaralar, mide ve bağırsağın asitli sindirim sıvıları tarafından tahrip edilmesi sonucu oluşur. Mide ülserinin ana nedeni, Helicobacter pylori, H. pylori adı verilen bakterinin enfeksiyonudur. Diğer yaygın bir neden ise aşırı mide asidi üretimi veya nonsteroidal antiinflamatuar ilaçlar, N S A I D'ler gibi ilaçların kullanımıdır. Mide ülserinin belirtileri arasında mide ağrısı, yanma hissi, hazımsızlık, bulantı, kusma, iştah kaybı, kilo kaybı ve kanlı veya siyah dışkı bulunabilir. Şiddetli ve uzun süren mide ülserleri ciddi komplikasyonlara, örneğin iç kanamaya, delinmeye veya daralmaya yol açabilir. Mide ülseri tedavisi, ülserin nedenine ve şiddetine bağlı olarak değişir. Helicobacter pylori enfeksiyonu varsa, antibiyotikler ve asit baskılayıcı ilaçlarla birlikte bir tedavi protokolü uygulanabilir. Asit baskılayıcı ilaçlar, mide asidini azaltarak ülserin iyileşmesini sağlar. N S A I D'lerin neden olduğu ülserlerde, ilaç değişikliği veya ek asit baskılayıcı ilaçlar kullanılabilir. Diyet ve yaşam tarzı değişiklikleri de tedaviye yardımcı olabilir, örneğin stresi azaltmak, sigara içmemek, alkol ve kafein tüketimini sınırlamak, sağlıklı bir diyet uygulamak. Mide ülseri tedavi edilmezse veya kötüleşirse, ciddi komplikasyonlar ortaya çıkabilir. Bunlar iç kanama, mide veya bağırsak delinmesi, enfeksiyon veya obstrüksiyon, tıkanma gibi durumları içerir. Bu nedenle, mide ülseri semptomlarından şüphelenen kişilerin bir doktora başvurması ve uygun tanı ve tedavi planı alması önemlidir. Mide ülserlerinin çoğu tedavi edilebilir ve iyileşebilir. Tedaviye erken başlamak, semptomların hafifletilmesi ve komplikasyon riskinin azaltılması açısından önemlidir. Tedavi sürecinde doktorun önerilerine uymak, ilaçları düzenli kullanmak ve diyet ve yaşam tarzı değişikliklerine dikkat etmek önemlidir.